Oley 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 o. Oley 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 o. Oley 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 o. Oley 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 o. Ömrümüz tükense geçse de yıllar, Konya içimizde hep bir umut var. Hayal değil artık şampiyonluklar. O kupa bu şehre gelsin çocuklar. Oley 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 şampiyon Konya. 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 Ömrümüz tükense geçse de yıllar, Konya içimizde hep bir umut var. Hayal değil artık şampiyonluklar. O kupa bu şehre gelsin çocuklar. Oley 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 o. Oley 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 şampiyon Konya. Oley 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 şampiyon Konya. Oley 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 şampiyon Konya. Ömrümüz tükense geçse de yıllar, Konya içimizde hep bir umut var. Hayal değil artık şampiyonluklar. O kupa bu şehre gelsin çocuklar.